Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi bir Nisan günü La Liga otuz dördüncü hafta mücadelesinde Sevilla Levante'yi ağırlayacak. Sevilla şu an kırk beş puanda, Avrupa Kupalarının bir puan gerisinde. Levante ise kırk sekiz puanla beşinci sırada. Onlar da Avrupa Kupalarına katılmak için mücadele ediyorlar ve aslında iki takıma baktığım zaman Sevilla son dönemde çok formda gözüküyordu. Sürekli üç gollü galibiyetler alıyordu ama geçtiğimiz hafta aldıkları beş birlik mağlubiyet tekrar Sevilla hakkında soru işareti oluşturdu. Zaten hani çok inişli çıkışlı bir takımdı. Genel sezon itibariyle baktığım zaman çok iyi giden bir dönemi oldu. O dönem ilk üçteydi, ilk dörtteydi. Ardından çok kötü düştü. Bir ara on ikinci. on üçüncülüğe kadar gerilediler. Sonra tekrar toparlamaya başladı Sevilla ama geçtiğimiz hafta aldıkları mağlubiyet benim hakkımda, kafamda yine soru işaretlerini oluşturdu. Levante'ye baktığımızda ise onlar daha istikrarlı. Hani kondisyonları ve yetenekleri ölçüsünde gerçekten yapabildiklerini yapmaya çalışıyorlar. Son dönemde de deplasmanda aslında önemli puanlar çıkarttılar. Espanyol'u, Sociedad'ı yendiler. Valencia'dan bir puan aldılar. Barcelona ile de örneğin geçtiğimiz hafta içeride Barcelona'ya sıkıntı yarattılar. bir sıfır öne geçtiler. Hani Levante daha istikrarlı bir takım ve ben o nedenle bu maçta Levante'yi e, favori göstermek istiyorum. Sevilla her ne kadar içeride de olsa ve Getafe maçını bir kenara bırakacak olsak, Sevilla'nın son dönem performansı iyi de olsa ben Sevilla'ya güvenmiyorum. Bu maçta ben Levante'yi bir adım önde görüyorum. sıfır iki çifte şans diyeceğim.